Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıı, Car Parking oynayacağım. Ama bu sefer tabletten Elif oynayacak.
Evet, siz beni izliyorsunuz.
Ben ben şuradakiyim, bakın Elif bakın, bakın ben giderim, bakın ben Elif'e gittim, başla Elif, hadi.
Ben yetmiş emşi olan elmaslı olan.
Ben Elif'in geçtim.
Yok geçme. Dur.
Ben Elif'in gidiyorum. Bak bak sen kaza yaptın. Şurada bekleyelim.
Nerede o?
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi tabletten şu an Elif oynuyor. Ben pro olduğum için Car Parking'de biraz sonra ay fren. Niye Elif beklemiyorsun?
Ne yapayım, geçemedim.
İlerle.
Ben abim önde arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben abimi yakalamam yok. Beni bekler orada ya. Hemen geleyim. Araba hızlı zaten.
Ay bindi attı falan mı yaptı?
Bu arada yanımda kuzenim Kerem var.
O ses sana.
Ama ona da şey yapmıyor ya.
O ilk videom.
İlk değil de bizim bir tane kanalımız vardı. Ona bizim telefona bir şey olduğu için onu da çıkam yapmıştı, atmıştı. Bizim telefona bir şeyler oldu, ondan sonra atamadı.
Lan beni bekle, geliyor.
Bu arada akşam FIFA videosu gelebilir değil mi?
Evet. Az.
Futbol videosu değil mi Elif?
Evet, yapalım.
Aa, Elif vurdum. Bekle. Ne? Aa, bekle. Elif sen ters yönden gidiyorsun ha.
Ne? Tersi olmadı.
Bekle bir.
Dur, adam akıllı bir durayım.
Bekle. Ha. Bak gel bu taraftan dön.
Abi üzerinden düştü.
Şöyle. Gel dön.
Altından yok.
Bas. Yan yana. Aha Elif geçti.
Benim benim şeylerim belli olmaz abi, gazlarım. Şu an benim üç yüz yedi diye gidiyor gazlar.
Aha ben yanlış yol girdim.
Ben bu yoldayım. Şu taraftan bu yoldan gidiyorum.
Elif çok hızlı gidiyorsun.
Evet.
Kaza yapsam da iyi. Arkadaşlar sence nasıl oynuyorum?
Ben normal Elif daha güzel mi oynuyorum sen mi?
Tabii ki de abim.
Bay bay.
Ama nasıl geçer abim benim ya?
Benzini bitti, benzin aldık.
Benim.
Benimki de az.
Benimki çok çabuk bitiyor.
Bu arada arkadaşlar bizim elli milyon paramız var.
Evet, elli milyon. Çok paramız var, zenginiz biz.
Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Yarın yarın e, Car Parking'de e, pazara gideceğiz dedi.
Gelecek mi?
Küfür olarak değil yani. Yani arkadaşlar şiir demek. Orada ara, alabildiğim arabaları alacağım. Ama mutlu edeceğim. Bu arada bugün bayramınız herkesin mübarek olsun.
Bayram diye bir video çekelim dedik.
Bayramda hanım böyle güzel videolar olsun diye.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bir abone sayımızı yirmi yapalım. Ay yirmi zaten. elli yapalım.
Arkadaşlar bak.
Kurbanımızı kestik. Siz kestiniz mi? Biz e, bir tane kestik. Şu an yanında kuzenim var. Kerem merhaba de.
Merhaba.
Merhaba diyorum. Ve ben bitirdim. Yarış gibi oldu ama.
Ben de gelin bekle.
Şurada bekleyeyim Elif'i ben. Bas bas.
Baksana.
Elini çek. Çek elini.
Hı. Bak.
Elif'in arabaya bir şey mi oldu?
Ben çarptığım için böyle oluyor benimki.
Heh, bozuldu.
Yok geliyor.
Bozuldu bozuldu araba.
Ama yavaş.
Burada benzinlik nerede var işaretleyeyim.
Ben buraya.
Elif. Ya, dur orada dur. Fren. Elif ya.
Ya fren yaptım ya.
Bekle.
Seni mi geçtim?
Bekle.
Seni geçtim galiba.
Geliyorum. Benzinliğini de geçtim. Bir dakika iki dakika bir tablet almam lazım arkadaşlar. Çünkü Elif'in arabasını tamir ettireceğiz. Benimkini mi ettirsem?
Bence ettir.
Ondan sonra rahat rahat gidelim.
Evet, benim araba çok yavaş.
Bu arada arada sırada arkadaşlar Kerem konuşuyor. Benim kuzenim bu arada. Söyledim ya.
Evet.
Arkadaşlar bayağıdır video atmadığım için çok özür dilerim. Hani şey yani niye? Geçen ım, teyzem hastalandı. Biliyor, biliyorum, bilmiyorsunuz yüksek ihtimal. Ondan atamadım. Falan yani işlerim çıktı. Çarşamba, öbür hafta çarşamba niye atamadım? Babam izinliydi. İskenderun'a gittim. Perşembe günü babamın erken çıkışlıydı. Hmm, Perşembe günü de bir şeyler yaptık.
İskenderun'dan bayramlık baktık.
Yani öyle geçti arkadaşlar. Şimdi Elif de çıksın. Elif de çıksın.
Çıkayım hemen. Ha, çıktım. Bence fikir fena gelmedi.
Şimdi beni takip et. Yavaş yavaş. Bırak gaz, bırak. Bırak bırak gaz. Çok çok hızlı gidiyorsun.
Hadi hadi hadi. Abi sen de sen. <laughs> Hadi hadi.
Ya basma basma. Bir dur. Yola bas. Gözünü seveyim bir dur. Ya bir dur diyorum. Arkadaşlar bu videoyu iki dakika kesmemiz lazım. Hı hı. Arkadaşlar maalesef bugünkü videomuz uzun kısa oldu. Niye hemen size söyleyeyim. Çünkü ben maalesef yanlış bir şey yaptım. Ne mi yaptım? Tek çıktım yanlışlıkla. O yüzden özür dilerim. Bugünlük videomuz çok kısa oldu. Hadi görüşürüz deyin biriniz.
Görüşürüz. Öpücük, öpücük.
Sırayla deyin. Sırayla durun. Sırayla. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Görüşürüz. Öpücük.
Gör görüşürüz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizi öpüyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.